Merhaba, bu videoda Kur'an-ı Kerim'in açılış suresi olan Fatiha suresinin derin anlamına odaklanacağız. Günlük namazlarımızda tekrar ettiğimiz bu sure aslında ibadetimizin kalbini oluşturur. Peki Fatiha'yı daha derin anlayarak namazda nasıl huşu bulabiliriz? Gelin birlikte keşfedelim. Fatiha suresinin anlamı. Fatiha suresi 7 ayetten oluşur ve İslam'ın temel inançlarını özetler. İşte bu ayetlerin kısa bir anlam açıklaması. 1. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın sonsuz merhameti ve rahmetiyle başlıyoruz. Her işimize bu anlayışla başlamak, Allah'ın rahmetine sığınmak demektir. İkinci, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Burada tüm övgülerin Allah'a ait olduğunu kabul ederiz. Üçüncü, Er-Rahmanir-Rahim. O çok merhametlidir, esirger. Bu ayet Allah'ın bağışlayıcılığını ve şefkatini vurgular. Dördüncü, Maliki Yevmiddin, DinGününün sahibidir. Allah'ın mutlak adaletini hatırlatır. Beşinci, İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in. Ancak sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Burada kul Rabbine olan tam teslimiyetini ifade eder. Altıncı, İhdine sıratal müstakim. Bizi doğru yola ilet. Doğru yol, Allah'ın rızasına uygun yoldur. Yedinci, Sıratallezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna, gazaba uğrayanların ve sapmışların yoluna değil. Bu ayet, müminin Allah'tan sürekli doğru yol üzere kalmayı istemesini ifade eder. Namazda derinleşmek için ipuçları Fatiha'yı anlamak kadar onu hissederek okumak da önemlidir. İşte namazda Fatiha suresi ile derinleşmek için bazı ipuçları. Birin, tefekkürle okuma. Her ayetin anlamını aklınızda canlandırarak okuyun. Örneğin Er-Rahmanir-Rahim dediğinizde Allah'ın merhametini düşünün. İkinci, yavaşlama ve odaklanma. Ayetleri acele etmeden her kelimenin üzerinde durarak okuyun. Bu huşuyu artırır. Üçüncü, kalpten dua edin. Fatiha'yı okurken sadece bir sureyi değil, aynı zamanda Allah'a yöneltilen samimi bir duayı seslendirdiğinizi unutmayın. Dördüncü, kendi hayatınıza uygulama. Her gün okuduğunuz bu surenin mesajlarını hayatınıza yansıtmaya çalışın. Örneğin, Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyorsanız şükür bilincini artırmaya çalışın. Fatiha'nın önemi ve son mesaj. Fatiha suresi, Kur'an-ı Kerim'in özeti gibidir ve aynı zamanda her namazda tekrar edilmesi farz olan bir duadır. Onu anlamak ve hissederek okumak ibadetimize ruh katar. Namaz kılarken Fatiha'yı bir yükümlülük değil, Allah ile kurulan bir bağ olarak görebiliriz. Unutmayın, her bir kelimesi derin anlamlarla dolu olan Fatiha suresi doğru yolu bulma yolculuğumuzda rehberimizdir. Daha huşulu ve bilinçli bir namaz için bu surenin anlamını sık sık hatırlayın ve hayatınıza taşıyın.